Ben de nerede para abi? Ben gariban adamım.
Bak yenge ne iş yapıyor?
Abi canım bir
Ha?
Yenge ne iş yapıyor?
Yenge ev hanımı abi.
Nasıl alıyor böyle ya?
Ev hanım o kadar para kazanıyor mu ya? Benim altımda 5 kuruş para yok ha.
<laughs> Benimki
Tank geldi.
O tank bana geldi.
İki tane yapıştırdım.
<laughs> Burnunu çevirdi bana.
bu ara şey yapmıyor abi ya. Normalde benim yanımda çalışıyor da bu ara getirmiyorum işe.
Sen ne iş yapıyorsun?
Araba parçası üretiyorum abi.
Ha şey.
Ayrıyeten bayilikler falan filan var.
Ha geçen demiştin doğru. Renault 19 ile alakalı bir sıkıntı vardı bende.
Ha.
Sağ tarafta biraz adam var.
Sağ taraftaki o biraz adamı bitirmişsin zaten. Bana bize bir şey kalmamış ki.
İyi o zaman ben de sol tarafa bakınayım abi.
tank geldi.
Tank geldi soldan.
Sol tarafa.
Oo abi var ya bana oynayacak o karaktersiz. Kaçayım da şöyle atamasın.
Ay mermim bitti.
Ben bir tur şu tanka gel.
Oh. Vurdular beni. Can evimden. Zaten tekrar doğayım.
Ya bu Ryzen GG değil miydi ya?
Gelmedi.
Buraya mı geçmiş?
Yo Rise bilmiyorum ki abi.
Kanka şöyle klan savaşı var diye hepsi GG oldu.
Ryzen GG'di.
Tek bir yere toplandı.
He.
Ya yok işte bunlar.
Bunu bir biz yapamadık.
Abi içeri girdiler bunlar da.
Oğlum Türk yapar mı lan?
Nereden girdiler ya?
Tamam.
Abi içeride bir kişi var da bulamıyorum.
Şey şurada arkada birini gördüm ama.
Tamam.
Mermilerim kadar çok oldu.
Onu bir mermile be.
Allah Allah. Şu kuledeki beni bitirdi ya.
Boncuk bitiyor. Aa, lan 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 lan.
Öyle AFK'ya baksana.
Lan gelmişler.
Atağı yapan onlar. Base'de oturmuş milleti tarıyor ya. Oo sol taraf bayağı kalabalık.
Sol
Çadırın orası.
Gelebilecek mi? Bizde sağlıkçı kim?
kalabalık. Beni yatırdılar tankta gelince. Savaştaki aynen çıksın.
LRAPG.
Aa, Ubeyd savaştaki.
Sana saygılarımı iletiyorum.
Gel gel gel. Çıktım.
Ben de hala çıkamadı. Geldim. Gelemedim.
Ya sniper senin ananı avradını
Neyse. Oo. Ubeyd sen oyna, geriden doğduk biz ya.
ellerinden öpeyim ben.
Sniper mı var? Olsa sen bu oyunu hiç Steam'de oynamadın değil mi?
Steam'de oynarsa yarım saat sonra siler ya.
Evet. Steam'de nasıl biliyor musun? 32 kişinin 15 tanesi sniper oğlum.
Sinyal aracı, sinyal aracı, sinyal aracı.
Ben
Geldim abi o
Nerede?
söverim abi.
tarafa doğru.
Vuramadım ya.
Sadece sövebiliyorum abi. Yani anca
Al sen bunu.
Abi A'ya girdiler, A'ya girdiler. Bir A temizliği.
Beacon'larını kırdım.
Abi A temizliği yapın.
Tamam.
Ama tabi girdiler tabi.
Bir boşluk.
ben
Tamam ben dışarıdayım. Bana doğun, doğun bana abi.
bayram, bayram, bayram.
Savaşta değilim, doğun.
Sıkıntı yok, içerideyiz. Soldan geldi.
Aa, orada vurdum. Aldım.
Ya var ya, alan dışındaki bitirdi beni.
Ya kanka çıldırırsın ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kaldırdım.
Lan. Oo.
Aleykümselam abim, hoş geldin.
Ada gelmiş ada.
Şey.
Ada gelmiş.
Canlar nasılsınız?
İyi abi sen nasılsın?
İyi abim ya, neredesin sen ya?
Hoş geldin.
Haydeyim abim ya. Bulamadım.
Abi bu bazen bak karakter Byron var ya. Ya bombayı bazen elinden çıkarmıyor. Geç çıkarıyor.
Nerede o ada?
Öldü soldan.
Arkadaşlar ben sana da bir selam vereyim geliyorum.
Ver gel abim. Ya Pro'ya bak ya, Luna almış sol çadırdan oynuyor ya. Ya abi nefret ediyorum böyle şeyi. Oyun tarzından ya.
Ryzen.
Gelme gelme gelme.
Olsan orada Ryzen var.
İçeri girdilerdi ya.
Diyecektim. Ha, Ubeyd senmişin. Acaba oradan. Oo, çok hızlı gitmemiz lazım. İçeride sinyal arabaları var. Uçuyorum ben.
Yok. Şey. Soldan sinyal size geliyor. Genişten aldı biraz. Arkanıza geçti.
Abi var ya, bu Ryzen'a en son küfür edeceğim ha.
İçeri girdi.
Nasıl aldılar biliyor musun? Adama da verdi ya bunlara. Şey yapıyorlar diye.
Aynen.
Bunlardan
Geçen WhatsApp'a attım.
Ah be
bir pok olmaz.
Şey gördünüz mü?
abi. Yok abi anonim. Ne yapacağız?
Şey gördünüz mü WhatsApp'ta? Aim assist hilesini.
Neyi?
Attım ya, herifin biri TikTok'ta paylaşmış aim assist videosunu.
Ya o zaten günü günde var o ya.
Önüme Hı?
O zaten önceden de vardı.
Kanka hile oyundan önce çıkar. Hiçbir zaman bunu unutma.
Ya kanka şimdi bedava olan oyuna çıkartırlar, anladın mı?
Ya pahalı olan oyun da çıkar işte kardeşim. O
Ya çıkar da bunun kadar olmaz.
Amına kodum çocukları.
Helalim var Ozan. Öldürdüm sinyal aracı Ozan.
Amına kodum.
Gidiyor bir canlı.
Nerede?
Şurada sağ taraf.
Hadi be.
Nerede?
Amına.
B1'in sağında mı?
B2 B2.
Evet, B2'nin sağında.
Arkadan geliyorlar B2 arkası.
He, ne oldu?
B2 arkası aynen geliyorlar.
Evet canlar. Ben bir lavaboya gidiyorum. Ondan sonra oyunda görüşürüz.
Gel abi.
TSK Sude burada. Bizim takımda.
Arabadaki neydi ya?
Dur arkadan ittireyim belki. Gel. Çıkıyor mu?
Lan
Buglarsak belki çıkar. Heh.
Ne oldu?
Bugladık çıktı tamam.
Bekle beni Oğuzhan'ım. Geldim tamam.
ne oldu?
Sür şoför. B2'ye sür.
Şeye B2 içindeler şeyde.
Lan kaçamadım ya.
Hangar içi.
Hangar içindeyse ben giderim şimdi oraya.
Öldü öldü öldü. Hiç sıkıntı yok, öldü. Öldü öldü.
Hala var, hala var.
Oğuzhan. Oraya yardırabiliyorsun değil mi? Heh.
Yardırıyorum şu anda.
Tank geliyor.
Eline sağlık kardeşim.
Tank geliyor. Tank geliyor şeyden, su tarafından.
Burada yok kimse.
Var var var. Devam et. Ha dur, benim yerimi aldı.
B2 gidiyor abi. Siz bir B2 toplayın.
Tamam B2.
B2'yi topladık abi, devam.
B2 topladık abi. Allah'ın arabı seni.
Oğuzhan sana marklıyorum.
İçtim şarabı.
Bir silah yakın mesafede oynayamıyorum ya.
Vay, Oğuzhan'ım gelmiş. Oğuzhan senin üstüne geliyordu ayrı.
Öldü.
Böyle var ya, ana avrat gittik adamın üstüne.
Patlattılar sonunda. Neymiş lan o?
Bay Yıldırım.
B2 gidiyor.
B1'i alıyorlar, B2'ye döndüm.
B1'deyim.
Hemen B2'ye ben de geliyorum abi.
Bu arada
Öldüm. Öldürdüm kendimi.
Ama B1'i geri vereceğiz.
yeni kırmızı
Ben söylüyorum size.
M4 ne güzelmiş öyle ya.
B1'e girmediler hakikaten ya.
Ama ben de alırız diye.
Abi ben biraz burada temizledim de B1'i bu taraftan. Burası sıkıntı, ben size söyleyeyim.
Alırız alırız. Hiç problem değil. Tank var.
Her şey olarak sıkıntı. Ben tek başıma kaldım burada. Burası dolu.
Gireceğiz oraya. O tankı oradan çıkaracaklar illaki yani.
Kanka ben şunu koyayım da.
Ah be, kapattım tankı.
Nerede o arkada? Patlattım tankı. Rahat.
Eline sağlık.
B2. B2 gidiyor abi.
Baran abi lazım.
B2 gidiyor abi. B2 gidiyor abi.
B1'i temizlemeye çalışıyoruz.
B1 abi.
İçeride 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 yerde.
Öldürdüm abi, kaldıracağım seni.
Oo. Hadi be. Çok kötü düştüm. B1'in arkası dolu geliyorlar. Ben bir taraftan temizlemeye çalıştım ama. Ne oldu orada biraz?
Ben burayı zaten... Abi buranın arkasından bayağı kalabalık vardı ya.
B1'in değil mi? Bak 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 bak.
B1'in arkası aynen aynen.
Ay elimin ayarını adamı bir türlü vuramadım.
Sağda tank var, B1 sağa.
Of.
Bizim TSK'da biri var karşıda.
Evet. Beni o öldürdü az önce. 1-0 yaptı. TSK, MXRM falan dur bakayım.
Mustafa abi. Mustafa abi.
Mustafa abi bir oyundan soğutayım ben o zaman. Bu savaştaki de gitti.
Alan gidiyor.
Alan hızlı gitti ya.
Oo.
Ben
Abi koşuyorum. B2'ye koşuyorum.
Abi sen B2'ye git.
orijinal çağırma dedim ya. Ay şey Toksi'ye geçtim ya.
Sen B2'ye git.
B2 geliyordu, geri gidiyor. Hepsi B2'ye çullandı muhtemelen.
Ömer seni bir rolledim seni bir.
Teşekkür ediyorum.
Aa yere düştü biri. Öldü.
Evet. Hadi be.
Ya abi.
Abi ya abi içeri girip yatıyorlar da deli oluyorum ya. Ya yatmayın amına koyayım ya.
Abi yapacak bir şey yok. Adamın oyun tarzı da o Oğuzhan'ım yani sen adama ne desen
Yani.
Yatacak kankim adamı. Yapacak bir şey yok, aynen doğru söylüyor.
yatacak. Adam da bunu seviyor. Sen şimdi basıyorsun koşuyorsun.
True Rising.
Diyor ki az önce tanka kafa attım diyor. Anladın mı?
Valla tanrı kafa attım lan daha demin. Hakikaten.
He. Şimdi o adamda o yürek o cesaret yok.
Onu biz F-16'ya kafa tutmuş adam. Darbe yerinde F-16'lardan atladım ya.
Git ya.
Şimdi
Aa sinyal aracı geldi. Sinyal aracı geldi. Sinyal aracı.
Gelsin ya.
Küfür edebilirim anne ona.
Aa. Patlattınız mı? Yok.
Sinyal patlar.
İçeride biri var. Hava yardımına öldüm ya.
evin içinde mi geldim? Geliyorum hemen. Hemen geliyorum. Yanınızdayım.
Hayır, aynı yere 3 tane bomba düşmesi beni şaşırttı ya.
Abi işte tank bazen oluyor böyle şeyler.
Kanka şimdi bu Salih'in başına gelmiş olsaydı derdim ki kardeşim git bir abdest al da.
Niye lan? Ne bir tek bende mi oluyor böyle şeyler?
<laughs> Salih abi de buradaymış.
Yeni geldim lavabodan ya. Tam bugün konuşurken.
Hadi ya.
Arkamdan atıp tutuyor bir de şerafetine bak ya.
Abi o zaman ben Salih'le uğraşmıyorum.
C'ye yardım lazım.
Dur.
Abi C'ye baskın var.
Geliyorum, neredesin?
C'ye baskın var.
Tamam bir dakika. İyi, iyi geliyorlar. Heh, doğdu mu beyt? Geldim yanındayım.
Abi baskın basalım.
O adrenalin de bastı. Baskın baskın basanın değil ya.
Nasıl ya?
Baskın bizim. Girdiler girdiler girdiler.
Çok sağlam girdiler bu sefer.
Shotgun'la girdi ya.
Hız girdi. Böyle yere yatmak da olmuyormuş işte, değil mi canım? Ya ya.
Kanka karşıda oyuncu şey mi çok lan? Aktif mi çok ya da
Online çok online.
Online çok karşıda. Abi hadi gelin burada.
Gireyim mi? Denk gelir miyiz?
Zor.
bir bakalım bir.
Salih abi bizim takıma gelmezsen oyundan soğursun yalnız, ben söyleyeyim de.
Üst katı var, üst kat var.
Ya oğlum öyle deme, öyle deme.
Üst kat bende.
Öyle deme. Karşıda çok kişi var zaten.
Üst kat öldü.
Ya güldüm fark ettiniz.
Ya abi bir de adamı kızdırıyorum ben ya.
Hayır hayır güldüm fark ettiniz mi?
Ya
Ne abi? Ne fark ettin?
Ozan önden geldi pro. Öldü.
Güldüm diyorum güldüm.
He.
Üst kata çıkmam lazım.
Birinizin yanında doğmam lazım. Heh, geldim. Üst kattayım.
Üst kata çıkarsam.
Ben üstteyim ben.
Tamam abi.
Pompik geliyor.
Bu ne?
Şuraya bak, şuraya bak he.
Aa klan şey ödülleri mi gelmiş?
Evet.
10 tane poşurik gelmiş.
Bana da geldi ondan.
8 tane işe yaramayan gördüm. Burada de bir şey satmışlar.
Hala nasıl atabiliyorsun o kıyı topunu ya?
Baran abi hemen şu sağda çatının üstünde.
Kıyı topuna ızdırap olayım mı? İstiyorsanız kıyı topuna ızdırap olurum.
Ne?
Yok yok. Yakına gelenleri hallet.
Abi burada nükleer kaçla atılıyordu ya?
O Baran abi hemen.
22.
22.
O benim daha var.
Bir maça girdim bakalım sizin maç mı?
Siperse bizimdir.
Aha siper gece modu geldi.
Yok gece değil
Gece mi odamı?
Gece modu derken.
abi bizimki.
Yemedim. <laughs>
Yemedi abi.
Gece modu.
Şakacı.
Vallahi siper geldi.
Oba.
Bakın bakayım sizin tabi B1 B2 mi?
Yok
Yok, C'deyiz
Hayır.
C.
biz.
Ha, başka maça girdim. Başka
Neyse Salih abi.
kişi.
Ya adam base'inde oturmuş duvar arkası beni vurmaya çalışıyor ya. Niye kaçtın oğlum geri?
Araç sesi mi duydum, bana mı öyle geldi?
He?
Kim?
Abi burada en kötü ihtimalle bırakırsak 100 kill'de falan bırakmamız lazım. Haberiniz olsun.
Aynen aynen 100 kill.
Yani en aşağı. Bu arada doğarken C'ye basmayı çok geriden doyuyor. Sinyal arabası geldi.
Ah be, bomba düştü.
Ya kanka pompalı nasıl? Abi yayında mısın?
Yayındayım. Yayındayım.
Hadi hadi cevap ver hadi.
Senin aman şey gibi oldu. Şirbaz Haydo gibi oldu. Şirbaz Haydo şey kalıyor ya miras.
O sinyalleri vardı, kırdım. Sinyali kırdım.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
O yüzden C geliyormuş. Nerede lan bu araba?
Yalnız hızlı gitti ha.
Hala burada işaretledim.
Kanka senin bombardımana
Adamın var ya hava saldırısı şeyine. Bu arada şey var, nükleer var da yetişmez galiba.
gerek yok.
Şu biri, ah Ubeyd çıktı, tamam çok iyi.
Askerlerinin yarısından fazlasını kaybettiler.
Çıkıyorum.
Geriye gireceğim.
Savunma hattını koruyun.
Ben de giriyorum. Smokladım.
Öldü. İçeri temizledik.
Öldü mü o pro?
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var.
Biri var.
Abi şırıngayla öldürdüm adamı la.
Bir kişi var.
Yemin ediyorum şırıngayla öldürdüm.
Şırıngayla mı? Geldiler, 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 geldiler. Geldiler aşağıdan.
Şu köşede, şu köşede.
Ortadaki konteynerim var ya, arkasındalar şu an.
Öldü bir.
Birinizin yanına oh geldim tamam. Oğuzhan'ımın yanına geldim şimdi de.
Sol köşe duvar kutu dibi.
Öldü.
Hay ya gelme, dolu burası.
Ömer seni kaldırmaya geleceğim.
Geldin mi ya da gel.
Ya rahat ol.
Oğuzhan geldi.
Gerçi kaldırdı. Oğuzhan geldi.
Oh Oğuzhan var ya. Ulan.
İçeri girdiler, içeri girdiler.
Beacon attı içeriye. İçeride beacon var.
O beacon beacon beacon. Kırdı. Kırdım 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 beacon'ı.
Hadi birini.
Helal.
Ulan benden kaçar mı lan o beacon? Aa, nasıl küfür ediyorlar şimdi bana.
Ama hala olanlar var. Öldü.
Ah.
Abi C hala gidiyor ya.
Aldılar.
Hadi bakalım.
Bana bak.
Yok C geri geliyor, geri geliyor.
Bir beacon attım ya.
Abi
Yeniden canlanma cihazı
Beacon attım.
çok iyi yaptın.
konuşlandırıldı.
Adamlar sürekli beacon atıyor. Zaten oradan kurtarıyorlar abi.
Tamam ben de attım bir tane beacon. Siz roketlerinizi şeye kullanırsınız. Uzarsa. Ama adam da vurmak lazım ya tabi.
Vay anasını satayım ya.
Aynen.
Abi senin beacon'ı kırdılar herhalde. C gidiyor.
Yok yok.
Hayır be abi. Burada.
Duruyor mu? Duruyor mu?
Onlar da o zaman bir beacon attı o zaman.
Duruyor.
Çünkü C şu an çok hareketli.
Sağa bakmayın.
Neredeler göremiyorum ki.
Yalnız beacon'ı çok güzel yere attın ya.
Vallahi 10 numara. Ne kırabiliyorlar ne şey.
Sağ taraf hangara girdi.
Tamam.
Baran abi önündekiler bir tanesini alabildim ya.
İki tanesini aldım da üçüncüsünü alamadım. Abi şu kırmızı konteynerin dibinde bir küçük beacon var. Yani online takım sürekli diriliyor oradan.
Abi onlar Luna Beacon'ı vardır onlarda.
Tamam abi.
Tamam işte.
Ya Luna bir kındır ya.
Buralardan bir tanesi çatıda zaten.
Düşman C hedefine saldırıyor.
Ya bu herifler sürekli ilerlemeye çalışıyorum. İleride yatmışlar binanın oraya. Yemin ederim adam basması lazım. Adam oraya yatmış. Aa,
Araç geliyor.
arabayı patlattım. Evet. Abiler rahat olabilirsiniz. Beacon attı mı bilmiyorum ama attı herhalde beacon oraya.
Nükleeri kim attı lan?
Ben attım, ben attım.
Güzel.
Gidecek alan çünkü.
Öne atsaydın. Öne atsaydın.
Yo tam C'nin içine at.
Öne doğru attım, biraz öne attım.
Tamam. Kaç tane geldi?
Kaç kişi?
Bayağı kişi geldi abi.
<laughs>
Bayağı gelmesi lazım çünkü beni tam yerinde attın.
Şu anda 6000 oldu puanım abi.
Oo.
Çok iyi gelmiş.
6600.
Rahat rahat 17 killi var.
Biraz da olsun, bir tane de ben sallayayım o zaman. Sırayla sallayalım o zaman, C'de bitirelim bu oyunu.
Çok solda sniper oynuyor ya. Ağzım bozacak. Biz burada tutuşuyoruz alanı tutmak için.
Abi yaklaşırlarsa söyleyin çakayım.
Atayım mı? Atayım mı ben de şeyi? Topçu atayım mı ben de?
Neyi? Topçu değil abi ya. Nükleer at.
Nükleer yok canım.
Ha.
Onları bir tur oyaladık abi öne atarak ya. Ömer heal'ını verdim.
Teşekkür ediyorum var ya, çok güzel anda verdin ha.
Ben de bir tur topçu verdim.
Anlaşıldı.
Sude kaldırdım Sude seni.
Topçu ateşi geliyor.
Artileri baraj da işimizi görür.
O sinyalleri var. Kıramadım, bir dakika.
Güdümlü füzeler ateşlendi.
Kırıyorum.
Rokete kırılır büyük ihtimal.
Kırdım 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 kırdım. Aa, buraya da atmışlar. Bunu da kırdım. Bu ne la? Adamlar her yere sinyal atıyor.
Araç geldi.
Sinyal aracı geldi.
Düşman son nefesini veriyor.
Oğuzhan bir canı var onun gördüğüme göre. Helal.
Adamlar her yere beacon atmış. İki tane beacon kırdım.
Helal.
Varsa at nükleer falan veya bütün göndereyim hemen.
Biri daha içeride biri var. O beacon atacak büyük ihtimal.
İçeride gördüm.
Ben beacon attım, atma. Beacon attım, atma.
Öldü.
Tamam, atma abi, atmadım.
Ömer mermini al.
Yeniden canlanma cihazı konuşlandırıldı.
Aldım, teşekkürler. Ubeyd hep oyun oynuyor. Hep bizi besliyor.
Ben de sağladım.
Sal sal. C'nin biraz daha önüne atsaydın keşke.
Aa, kim attı bunu?
Adamlar attı.
Düşman askeri.
Oğuzhan öne atsaydın. Ön burası var ya, kaynıyor.
Ben de öne attım. Ben de öne attım. Öne attım. Adam
Çak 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 çak. Ha, oh be.
13 kişi kaldı.
Rahatladım.
Sen öldün, ben nasıl ölmedim la?
Abi tank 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 tank.
İyi, bir tane de ben çakayım bir tane. Oh, biri atmış.
Tamam sıkıntı yok. Sen de ardına sallarsın.
Yetmez abi.
Sinyal at, sinyal at.
Ha, ben de sinyal atayım şuraya.
Sinyal sinyal sinyal.
Sinyal atacağım.
Sinyal sinyal sinyal.
Yeniden canlanma cihazı konuşlandırıldı.
5 kişi.
Aa, arabaları geldi.
Helal be. Helal be size be.
Yeter be.
Süper oyun be.
Sektörü koruma altına aldık.
İyi oynadık ama.
Operasyon tamamlandı.
Vallahi iyi oynadık.
C'yi iyi savunduk vallahi.
Tecavüz nedir? Nasıl yapılır onu? <laughs> Tövbe.